Sevgili takipçilerim, benimle bir günde bugün yine evin önüne geldik. Ee, Haliç Köprüsü'nden indik, buraya geçtik ve sizi tarihi bir pideciye götüreceğim. Nereden gidildiğini görmek için Haliç'ten metrodan indikten sonra karşıya geçip sol tarafa doğru ilerlerseniz ileride gideceğimiz yeri size göstereceğim. Buraya şefler, ünlü şeflerin de geldiği e, tespit edilip onaylanan çok tarihi bir pideciye gidiyoruz şimdi. Ünlü şekercinin önünden geçiyoruz. Tarihi evler var burada. Ben size bunlar önce çekim yapmış, buraları hep tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi.
Buranın şeyi de şekeri bak.
Buranın badem şekeri çok ünlü. Ben hep buradan badem şekeri alıyorum. Burada tarihi küçük pazar fırını var. Nasıl gidildiğini tamamen size göstermek istiyorum.
Fırını geçtikten sonraki ilk taraf.
Gördüğünüz gibi fırından geçtim. İlk araya gireceğim. Kayalar Kuru Yemiş'in sokağı tarihi lezzet pide fırına. Şimdi oraya giriş yapıyoruz. Şimdi içeri giriş yapabiliriz. Burası tarihi Handa Tarihi Pide Hamam, e, pide fırını. Gördüğünüz gibi Küveloğlu Han diye geçiyor ve içeri giriş yapıyorum.
Normalde buranın çayları falan da ünlüdür. Çakıl taşında yapılıyor yapılır. Diğer fırınları da.
Şimdi hanın içine ve pideciye girdim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Abicim, duydum ki buranın pidesi çok meşhurmuş.
Öyle diyorlar.
<laughs> Ve biz severek yiyoruz. İlk eşim burayı getirdiğinde bana yıllar önce, ay burada bir pideci varmış haberim yok demiştim. Sonra tadına doyamadım ve ara ara hep gelip yiyoruz. Ama şimdi de kısmet oldu sizi çekmek.
Afiyet olsun.
Bize ne söylemek istersiniz, ne anlatmak istersiniz kamerayı size bırakıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Ne anlatayım? Yani pideyi anlatayım. Çünkü ben pideciyim. Yani bizde e, her şey doğaldır. Babalarımızın, dedelerimizin. Teşekkür ederim canım. E, afiyet olsun canım kardeşim.
Bizim hani yaptığımız sistem şu gördüğünüz sistem.
O da
Hem görüntüsü bu e, e, Osmanlı kültürü, hem görüntüsü hem pişmesi mükemmeldir. Şu gördüğünüz gibi altına çekin. Hiçbir fırın altını bu şekilde kızartamaz. Şöyle göstereyim. Altı da üstü de aynı kızarmış.
talaşla pişiriyorsunuz anladığım kadarıyla. Odun ateşinde.
Talaşla pişiriyoruz. dört yüz yıl önceki bir sistemle pişiriyoruz yani. Bizim sistemimiz yeni değil. Ee, eski bir sistem. Dünyada bu fırından bir tane var. Yani e, bu kadar kaliteli olması da normal.
Evet, bir numara.
E, biz sanatımızı, e, tecrübemizi e, birleştirmişiz. Birleştirince böyle bir, bir şey çıkmış. E, her kesimden e, insanlar yiyor, beğeniyor. Bizim de hoşumuza gidiyor. E, onun için devam ediyoruz.
Buranın özel spesiyeli var mı? Tek çeşit mi çıkarıyorsunuz? Karışık mı? Yani pide beş altı çeşit.
beş altı çeşidi var.
Dededen gelen meslek herhalde.
Tabii babadan, dededen biz bu fırını yapma ustasıyız. Yani sadece pideyi değil, fırını da yaparız.
Evet.
Yani e, şu gördüğünüz her şey biz kendimiz yapıyoruz. Şimdi bu da ikinci pidemiz. Şimdi gördüğünüz gibi işte böyle
Sizden sonraki kuşaklar var mı?
altını çekin.
Öğrettiğiniz kişiler?
E, var, oğlum var, yeğenlerim var.
Maşallah.
Öğretmeye çalışıyorum. Devam e, ettirmek istiyoruz ama bunu devam ettirmek zor bir şey.
Peki. İnşallah. Evet. Şimdi
Devam e, e, ettiriyorum demek ayrıdır, etmek ayrıdır. Yani şimdi zaten tek problemimiz yetişmiyor yani. Kimse arkadan gelen yetişmiyor. Ama beni yetiştiren ustalar dedi bu iş senden son bulur.
her doğru söylemişler galiba, değil mi?
Yani galiba ama ben çok mücadele veriyorum yetiştirmek için ama yetiştirmek zor.
İnşallah.
yirmi yılda yetişiyor usta.
Allah onlara da gani gani rahmet eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Yattığı yerlerde mekanlarını cennet etsin.
Allah razı olsun. Hayatta olanlar da var.
Peki var mı?
Şu an hayat tabi tabi vardır.
Allah onlara da sağlık versin.
Amin.
O zaman bize güzel bir pide yapıyorsunuz da iki tane.
Tamam.
Bir de biz tadına bakalım tekrar.
Tamam olur, ne demek.
Çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
Rica ederim.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa ben buradayım.
Rica ederim. Sağ olasın.
Konuşabiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Pideyle beraber siz pideyi yedikten sonra artık söz sizde. Siz söyleyeceksiniz.
Tamam. Aynen öyle.
Eyvallah. Biz ustalığımızı konuşturacağız, sözü size bırakacağız.
Aynen öyle. Tamam, ben şöyle bir kalabalığı da çekiyorum. Evet takipçilerim, gördüğünüz gibi mekan çok dolu. Çok güzel bir yer, nostalji. Hepinizi beklerim buraya.
altı dakikada pişiyor.
altı dakika sonra pideler dışarıda olur. Normalde iki dakikada pişiyorlar. Biz tam teşekküllü pişiriyoruz. E, altı dakikada pişiriyoruz. E, etin pişme derecesi de odur. Yani ondan önce pişerse et pişmemiş oluyor. E, sağlığa faydalı e, o zaman olmuyor. Tam teşekküllü pişen gıdalar. E, kendimiz bu şekilde besleniyoruz. İnsanlara da kendimiz yediğimiz şeyleri tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim usta.
Ee, içecek olarak da size Adana'dan gelen şalgamımız var.
Tamam, siz ne uygun görürseniz.
Onu ben e, önereceğim size. Şimdi söyleyeceğim size şalgam versin.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi yerimize geçelim.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olasın.
Ustam yukarıları gezebiliyor muyuz peki?
E, gezemiyoruz. Bugün pazar. E, esnaflarımız gelmedi. Sadece pazar günü ben geliyorum. Çaycımız geliyor. E, diğerleri dinleniyor ama hafta içi olur.
Tamam. Siz yedi yirmi dört buradasınız ama.
E, tabii ben buradayım. Sadece Ramazan ayında kapalı.
<laughs> Tamam usta.
Bir dakika sonra pidemiz çıkıyor.
Şimdi bu kısımda da sevgimi katıyorum pidelere.
Dedim gel şimdi usta çıkacak. Şimdi bu sevgisini katıyor. Evet. Bari çek o sevgiyi de çek.
<laughs>
Ne yapalım?
Sevgi çekiliyor.
Tabii.
<laughs> Masamıza pidemiz geldi. Bu da Adana'dan gelen özel şalgamımızmış. Ustanın bize sundu.
Tavsiyesi.
Şimdi bakalım. Ben bundan önce yemiştim zaten, tadını biliyorum. Ama bir de sizin için yiyeceğim şimdi. Pidemiz de geliyor.
Buyurun, bu da karışık pidemiz.
Of.
Afiyet olsun.
Of of of.
Arkadaşlar yok böyle bir lezzet. Eti bol, güzel pişmiş, ince hamur. Pizza yiyeceğinize buraya gelin. Size tavsiye ederim. Vallahi biz silip süpürdük. Gerisi size kalmış. Burada ustanın ikramı. Çakıl taşında pişen çayımız da geldi. Bize afiyet olsun. Bu arada çay ocağı da hanın içinde. Çay servisi de buradan yapılıyor. Ellerinize sağlık ustam. Çay çok lezzetliydi.
Afiyet olsun abla.
Ustam, elinize kolunuza çok sağlık. Çok güzel bir günde çok güzel yedik içtik.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Son kez bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ee, son kez bunu diyorum. Biz gelenlere müşteri gözünden görmüyoruz. Biz onları misafir gözünden görüyoruz. Biz onları memnun edip göndermek zorundayız. Gelen misafirler de bu mekanın sahibidir. Biz değiliz. Onlar sahibidir.
Çok teşekkür ederiz böyle düşündüğünüz için.
Çünkü neden? Tüm masraflar onlara ait. Onun için mekan da onların.
Haklısınız.
Yani biz müşteri gözünden görmüyoruz.
Afiyet olsun tekrardan, iyi günler.
Kendi evlerine gelmiş gibi gelecekler.
Tek problem sadece eleman yetiştiremediğinizden şikayetçisiniz.
Tek problemim o. Başka bir problemimiz yok. Gelenlerden de memnunuz. Sağ olsunlar. Yani e, herhangi bir problemimiz yok. Hiçbir problemimiz yok. Sadece, sadece problemimiz yetiştir, e, eleman yetiştirememek.
Çekime izin verdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Rica ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Yolunuz bahtınız açık olsun.
Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
İyi günler, kolay gelsin.
Tamam mıyız? Bak. Kuveloglu Han.
Evet sevgili takipçilerim, bir programın daha sonuna geldik. Çok güzel bir çekim yaptık, çok güzel bir yemek yedik. Çok güzel bir atmosferde sizi bu sefer karşıladım ve götürdüm getirdim. Umarım daha güzel yerlerde, daha güzel şeylerde buluşuruz. Beni takip edin.
Çek.
Hadi de. Ha gayret hoppa büyüttün iyicene.
Çektin mi?
Video çekiyor. Geliyor abla. Şimdi yapan girdi içeri, öbürleri çıktı dışarı.
Mustafa. Çok şirinsiniz siz. Anne. Bir hafta sonu klasiği çekime geçtim. Ama geçmeden önce şurada yavru kediler gördüm. Önce onları beslemek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok şirinler. Lütfen kapılarının önüne bir kase mama, bir kase su koyarsanız bu hayvanların hiçbiri aç kalmaz.